Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Fütûhu'l-Gayb'tan 55. sohbet. Nasipleri terk. Nasipler üç kere terk edilir. Birincisi şudur ki, kişi hayatına düşüncesizce devam eder. Rabbine kulluk emaresi göstermeksizin dağınık bir vaziyette yaşar. Şer'i hükümlere karşı çıkar. Şeriatın hükümlerini terk etmesine mani olacak bir vasıta da ortada yoktur halbuki. Bu hal üzere devam ederken Allah Teala Hazretleri ona merhametiyle nazar eder. Ardından Allah salih kullarından ehli nasihat birini kendisini ikaz etmesi için karşısına çıkarır. Kendi vicdanı da derunundan bir nasihatçı edası ile destekçi olur. Bu iki vaiz nefsine ve tabiatından gelen menfi hasletlere karşı beraberce çarpışırlar. Vaaz-ı nasihat amelini icra ederler. Bu nasihat esnasında fıtrat ve muhalefet bineğine binmesinden neşet eden ayıpları açığa çıkar. Bütün tasarruflarında şer'i şerife meyleder. Tabiatından fani olmuş, hayatını şeriata muvafık olarak sürdüren teslimiyet ehli bir kul olur. Dünyanın haramlarını, şüphelilerini ve kullara minnet etmeyi terk eder. Hak Teala Hazretlerinin mübah kılmış olduklarını alır, yemesinde, içmesinde, kıyafetinde, evliliğinde, meskeninde ve diğer bütün lüzumlu hususlarda şeriatın helal fermanına kulak verir. Böylece fıtratını muhafaza etmiş, Rabbine taatini güçlendirmiş olur. Nasibini topyekün elde eder ki o nasibe kavuşup kuşatmadan ölmesi mümkün değildir. Mübah ve helal atına binerek şeriatın yolunda seyreder bütün hallerinde. Bu atın menzili velayet eşiğidir. Muhakkikler, seçilmişler ve hakkı murad edenler yurdudur bu bineğin varacağı yer. Bu manevi yolculuğun sonunda yemeğini dahi emri ilahi ile yer duruma gelir. Birdenbire manevi bir nida yükselir batınından. Allah Teala Hazretleri katından bir sestir o. Şöyle nida edilir. Nefsini terk eyle ve gel. Halık'ı murad ediyorsan mahlukun nasiplerini bırak. İki ayağından çek çıkar ayakkabılarını. Dünya ve ahiretin onlar senin. Topyekün sıyrıl mükevvenattan, mevcudattan, vücut bulacak her şeyden ve emellerinden. Ne varsa sıyrıl. Her şeyden fani ol. Tevhid ile güzelleş. Şirki bırak. İradeye ram ol. Başın önünde edebini kuşanarak gir genişlik yurduna. Ahiret sağ tarafın, dünya ise solun. Sağa sola kaydırma nazarını. Görmesin gözleri masivayı. Nazarın çarpmasın nasiplere. Bu makama dahil olup vuslat hasıl olduğu zaman Hak Teala katından bir hilat getirilir. Hilatin üstünü kaplamıştır türlü marifetler, ilimler, faziletler. Şöyle seslenilir kendisine. Lütuf ve nimetlere koşan.
Lütuf ve nimetleri kuşan, sakın bu kuşanmayı reddedip terk etmek suretiyle edepsizlik yapma. Çünkü sultanın atiyesini kabul etmemek, sultanın sultanlığını yalanlamak ve onun makamını küçümsemek demektir. İşte tam bu esnada Allah'ın fazlı ve kısmetiyle donatılır ki kulun dahli yoktur bu ihsanlarda. Halbuki daha evvel donandığı şey heva ve nefsiydi. Bu bahsedilen kişi için nasip ve kısmetleri ile alakalı dört durum mevzu bahistir. Birincisi fıtrat ile ilgilidir ki haramdır. İkincisi şeriatla ilgilidir ki mübahtır. Üçüncüsü emre tabi olup nasiptir ki velayet hali ve hevanın terkidir. Dördüncüsü ise fazl-ı ilahi ile gelen nasiplerdir. Bu hal iradenin zevali, abdaliyetin husulünden ibarettir. Kişi kaderin rüzgarına kapılmış halde iradeden sıyrılarak murat haline gelir. Murad olmak, hakkın efaline ram olmaktır. Salaha hadimliktir. Kul bu makama ulaşmadan salihler zümresine dahil olmuş olamaz. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Zira benim velim o kitabı indiren Allah'tır ve o hep salih kullarına velilik eder. Kişi öylesine bir kul haline gelir ki ne faydayı celb ne de zararı def eder. Anasından meme emen bebecik ve gassalın elindeki meyyit gibi. Kendi tercih ve tedbiri olmaksızın manevi bir kudret eli tarafından terbiye edilir. Bütün bunlardan fena bulur. Ama hal, makam ya da irade olarak değil, bilakis kudretle kaim olarak. Bazen bast halini takdir eder, bazen kabz halini. Bazen zengin eder, bazen ise fakir. Kişi bu hallerin zevalini ve değişmesini ne ihtiyar eder ne de temenni. Mahsa daimi rıza ve ebedi muvaffakat hali. Evliyaullah Hazeratının hallerinin son noktası da zaten bundan ibarettir.